Neden onun yanında değilsin? Cihangir'i kastettiğimi biliyorsun. Her şeyden onun için vazgeçmedin mi? Neden onun yanında değilsin? Heyecanını mı kaybettin? Gizli saklı olmayınca çekici gelmiyor mu? Ne oldu? Sen iyi değilsin.
Sen benimle böyle konuşamazsın. Bunları söyleyemezsin bana. Kimse söyleyemez. İzin vermem.
Gerçekten hiç iyi görünmüyorsun.
İyi olacağım.
Bu ne?
Doktora sorulacak soruları not etmiştim de. Unuttuğum bir şey var mı diye göz atıyorum.
Neymiş onlar?
Kalbindeki kurşun için yeni bir ameliyat gerekiyor mu? Ondan sonra ev merdivenli sorun olur mu? Spor yapılabilir mi? Yapılacaksa dozu nasıl olacak? Kahve miktarı, çalışma saatleri, temposu vesaire. Böyle gidiyor.
Bakabilir miyim? on yedi madde. Öyle mi?
Bütün detayları öğrenmek istiyorum.
Bir madde dikkatimi çekti.
Hangisi?
Ameliyat izi kalacak mı? Diğerlerini anladım da bunu niye soruyorsun?
Sadece merak ettim.
Açılan her yara iz bırakıyor diye mi merak ettin?
Aslında biliyorum. Yara ne kadar büyük, ne kadar derin olursa olsun. Eninde sonunda mutlaka kabuk bağlar. Acısı diner, sızısı geçer. İzi kalsa da bir önemi yok.
Orhun Demirhanlı. Buyurun efendim, hoca sizi bekliyor.
Literatürde az rastlanan bir durummuş. Tamam, sıra dışı bir durum. Ama ben bu yüzden kendimi kısıtlamayı düşünmüyorum. Daha önce nasıl yaşıyorsam bundan sonra da öyle yaşayacağım. Hiçbir şey değişmeyecek hayatımda. Çocukluğumdan beri yaşadıklarımı düşününce sadece listeye yeni bir şey eklenmiş oldu. Ben hep uçlardaydım. Seninle karşılaşmam, seninle yaşadıklarım bile bunun ispatı değil mi? Nerede, nasıl karşılaştık bir düşünsene. Ekstrem durumlar için bir çaba harcamama gerek yok. Nasıl olsa beni bulur. Bu da buldu. Ama ben yoluma böyle devam edeceğim.
Bu kadar basit değil. Doktoru ikimiz de dinledik. Söylediklerini yok sayamayız. Eskisi gibi devam edemezsin. Daha dikkatli olman lazım. Ne dedi? Sporunu bile abartmadan. Kendini dinleyerek yapacaksın. Her adımını kontrollü atman gerekiyor. Rahat davranamazsın yani.
Kim ne söylerse söylesin. Ben iyiyim. Yaşamanın, nefes almanın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha anladım. Üstelik bu kurşun burada oldukça hiç unutmayacağım. Hayat büyük bir armağan. Sen de öyle. Yanımdasın. Ve ben çok mesudum. Gerisi teferruat.
Eh, çok oyalandık. Hadi artık eve dönelim. Hem doktorun bir numaralı kuralı. Kendini mümkün olduğunca yormayacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.